Arkadaşlar merhaba. Topraksız tarımdan herkese selamlar. Ee, bu haftaki değineceğimiz konu topraksız tarımın avantajlarından bahsedeceğiz. Ee, elimizden geldiğince tecrübelerimize dayanarak e, dilimiz döndüğünce topraksız tarımın e, avantajlarını anlatacağız. E, topraksız tarımın en büyük avantajı verimin yüksek olması. E, topraklı tarımdaki yetiştiriciliğe göre e, verimin kat kat fazla olması. E, bunun nedeni şu şekilde: bitkinin köklerinin katı ortamda olmadığı için, köklerini daha fazla büyüttüğü için bitkinin daha hızlı gelişmesi. Yani toprakta katı ortam olduğundan dolayı bitki köklerini yavaş geliştirdiği için gelişim yavaş. Ama topraksız tarımda bitkinin kökleri su içerisinde olduğu için kök gelişimi hızlı olduğundan dolayı bitkiler de hızlı gelişiyor. Bir diğeri, topraksız tarımda yıl boyunca üretim yapılabilmekte. Tabii bitkinin istediği hava şartlarını sağlamak gerekir. Yani ısıtma sistemi kurmak gerekebilir. İklimi soğuk olan yerlerde ısıtma sistemi kurarak verim düşüklüğü yaşamadan yetiştiricilik yapılabilir. Yani soğuk iklimlerde bile üretim yapılabilmekte. Birçok arkadaş soruyor, işte ben Ankara'da yaşıyorum, iklim soğuk olur mu? E, tabii sera ortamında olduğu için e, ısıtma sistemi yaptığınız takdirde e, üretim yapabilme, yapabilirsiniz. E, bir diğer konu, e, hasatı yapılan yere anında tekrardan e, ekim e, yapılabilmesi. E, topraklı tarımda toprağı işleme için e, zaman kaybı topraksız tarımda e, yok. Şu şekilde bu hasatını yaptığınız ürünü e, şu an e, çıkardığımızı düşünürsek yerine tekrardan e, yeni fideyi koyabiliriz. E, şuralara hasatı yaptık. Üst kısımdan direkt olarak alıp yeni bir fide koyup e, tekrardan da üst kısma e, yeni fide koyabiliriz. Tabii bizimki kademeli ekim. Ama dediğim gibi e, hasatla e, ekim arasında bir zaman kaybı yok. Toprak tarımda e, tekrardan toprağı işlemek gerekecek, e, beklemek gerekecek. E, bu zaman kaybı topraksız tarımda e, yok. E, bir diğeri kademeli ekim ile e, birim alandan daha fazla e, ürün yetiştirilebilmesi. E, örneğin toprakta e, işte yılda iki, üç, dört kez ürün alınabiliyorsa e, topraksız tarımda e, işte kademesiz olarak söylüyorum, e, yılda altı, yedi, sekiz ürün alın-, alınabiliyor. E, tabii biz kademeli ekim yaptığımız için yılda on, on iki, on dört hasata kadar da e, çıkılabilir. E, bu da önemli bir konu. E, bir diğeri e, topraklı tarımdaki gibi e, traktör, toprağı işleme ekipmanları, e, yakıt, mazot gibi maliyetlerin e, olmaması. E, bu da önemli. E, tabii ilk başta bir e, maliyet söz konusu serayı kurarken, ama sera kendini amorti ettikten sonra e, dediğim gibi mazot gibi yakıt giderlerinin, e, traktör bakımlarının, ekipman bakımlarının e, maliyetlerinin olmaması da e, önemli.
E, bir diğeri tarımsal ilaçların e, neredeyse hiç kullanılmaması. Yani gerektirmeyen durumlarda ilaç kullanılmıyor. E, tabii gerektirdiği durumlarda oluyor. E, biz bir yıldır üretim yapıyoruz. E, bir sefer e, tarımsal ilaç kullandık. O da kelebekten oluşan bir kurtlanma vardı. E, tarımcıdan onun ilacını alıp e, bir sefer uygulamayla e, o kurtlanmadan e, kurtulmuştuk. E, ama topraklı tarımda e, daha fazla ilaç e, kullanılıyor. E, yabani otlar e, gibi e, çapalama derdi, yabani otlarla mücadele derdi yok. E, bir diğeri işçiliğin daha az olması, e, hasat ve ekim e, kolaylık sağlaması. E, bunlar topraklı e, tarım topraklı tarım yetiştiriciliğine göre çok çok daha kolay ve avantajlı. E, hasat zaten gördüğünüz üzere direkt çıkarıp yerine yenisini ekebiliyorsunuz. E, topraklı tarımda işte e, tarla çamurlu olur e, veya e, yağışlı olur. E, bu tarz işçilikler e, zor, zor olduğu için e, hem de maliyetli olduğu için topraksız tarımda e, bu söz konusu değil. E, bir diğeri toprakta yıllarca üretim e, yapılamaması. Yani toprak bir süre sonra yoruluyor. E, verimi arttırmak için çeşitli ilaçlama ve gübreleme, gübrelemeler yapılıyor. E, bir süre sonra da e, toprak tamamen tükeniyor ve üretim yapılamaz hale geliyor. E, topraksız tarımda kullanılan ürün su olduğu için e, verim düşüklüğü e, yaşanmıyor. Yani bu da önemli bir konu. E, topraksız tarımda e, bir verim kaybı söz konusu e, değil. E, bir diğeri e, topraklı e, tarıma göre suyun daha az kullanılması. E, bu da büyük bir avantaj. E, çünkü kullandığınız su e, toprakta e, bitki tamamen bunu e, alamıyor. E, gübreli suyu alamıyor. E, toprağa karışıp gidiyor. E, ama topraksız tarımda bitki sürekli olarak borunun içerisinde olduğundan dolayı su az kullanılıyor. Su da sürekli olarak tanka tekrardan e, dönüş sağlıyor. Bu da e, önemli bir konu. E, su daha az kullanılıyor. E, toprağa verdiğimiz e, su ve gübre gibi elementlerin tamamı bitkiye değil, e, toprağa karışıp e, kaybolmuyor. Toprağı kirletmiyor. E, toprağı kirletmemesi de önemli. Biraz önce söylediğim gibi e, üretim yapılamaz hale geliyor. Toprak bir süre sonra yoruluyor. Yani toprak verimsizleşiyor. E, bir diğer husus topraktan gelebilecek hastalıkların olmaması. E, yani uzun yıllar üretim yapılmış toprağın verimin düşmesi e, ilaç kalıntılarından dolayı bitkilerde hastalık durumu yapıyor. E, topraksız tarımda hastalık, e, yani topraktan gelebilecek bir hastalık e, kalmıyor. Bu da önemli.
E, çünkü bitki sürekli olarak steril bir ortamda, e, suyun içerisinde, e, topraktan bir hastalık gelmediğinde de e, hastalık daha az oluyor. E, bir diğer husus salyangoz, haşere, e, bitkiye zararlı böceklerin olmaması. Bu yüzden ürünün daha kaliteli ve sağlıklı olması da önemli avantaj. E, bu zararlılara karşı mücadele de olmadığı için, ilaçlama da olmadığı için e, maliyet daha düşük. <coughs> Dediğim gibi e, topraklı tarıma göre e, avantajları bunlar. E, bir sonraki konuda büyük bir ihtimal e, artık su pompası e, kurulumu gelecek. E, bir türlü onu çekemedik. E, zaten <clears throat> temizliğinin de yapılması gerekiyor. Artık şu şekilde yosunlaşmalar mevcut. Ee, biz hasatımızı da gerçekleştirmiştik. Ee, geçen haftada komple bitirdik. Karşı kısım şu şekilde bitti. Ee, bu alt kısımda şuraya kadar bitti. <clears throat> Sadece şu e, başta kalan otuz kırk adet marulumuz kaldı. <clears throat> Onları da kendimiz tüketeceğiz. Üst kısımlara da tekrardan yeni fideler gelecek. Ee, bu üstteki fidelikler de alt kısma inecek. Ben zaten bir miktarını indirmiştim. Bunları da birazdan tekrar alt kısma indireceğim. Ee, dediğim gibi topraksız tarımın avantajları e, topraklı tarıma göre <coughs> daha büyük. E, bu yüzden topraksız tarım e, yapılabilirliği e, daha yüksek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.